Ki. Efendim, yani böyle çıktım çünkü gerçekten çok sıcak. Yani Kıbrıs muazzam sıcak. Allah herkesin yardımcısı olsun. Elektrik yüksek geliyor fiyatlar bize. Elektrik faturaları yüksek geliyor. Klima da açamıyoruz böyle sıcaklarda. Doğal yani yağmur duası da çıkılır ya, biz de rüzgar duası da çıktık. Allah rüzgar etsin falan diye dualar ediyoruz. Diğer taraftan tabii uzun zamandır biraz hani Kıbrıs meselelerine, Kıbrıs'ta yaşama vakit ayırdık programımızda. Ekonomiye yer ayıramamıştık. Bugün ekonomiyi konuşacağız. Özellikle Türkiye ekonomisini masaya yatıracağız. Biliyorsunuz fiyatlar her geçen gün yükseliyor. Bunlar daha da yükselir mi? Diğer taraftan TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu'nun açıklamaları oldu. Kredi çıkışında bulundu. Krediye erişimin, finansmana erişimin zorlaştığını açıkladı. Dün böyle gelişmeler oldu. Biz de bunu konuşacağız. ENFLASYON daha da yükselecek mi? FİYATLAR artacak mı? Bunları masaya yatıracağız. Bakış Açısı başlıyor. Hasan abi selamlar.
Selam Cem. Şeyleri verdim. Hı.
Şuradan başlayayım. Ahmetciğim, Hisarcıklıoğlu'nun açıklamasını verir misin ekrana? Onu bir konuşalım. TOBB Başkanı, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı, piyasalarla ekonomi otoriteleri arasında kredi ve finansman erişim tartışmasını sürüyor diyor haber. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun da katıldığı TOBB Sektör Meclisleri istişare toplantısında konuşan TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu, son dönemde finansmana erişimin zorlaştığını belirtti. Hisarcıklıoğlu bazı bankaların kredi vermeyi durdurduğunu söyledi. Böyle bir açıklaması oldu. Bu arada Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun dün bir başka açıklaması oldu. Ahmetciğim onu ver. O da diyor ki Merkez Bankası Başkanı 2022 yılının ilk yarısında sağlanan kredilerin 2021 yılının neredeyse 3 katına ulaştığını, krediye erişimin güçlü ve yaygın şekilde gerçekleştiğini söyledi. Bu açıklamalar karşılıklı gibi algılayabiliriz. Bu arada Antalya'dan açıklama var. Antalya OSB, Organize Sanayi Bölgeleri Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar, Geldiğimiz noktada banka kredilerinin, kredi garanti fonu destekli kredilerin devreye girmesi lazım. Eğer bunlar devreye girmezse üretim yapan firmaların birinci refleksi frene basmak olacaktır dedi. Şimdi bunları veriyoruz Hasan abi. Tamamdır Ahmetciğim, alabilirsin. Bu neyi ifade ediyor? Yani önce şeyden başlayalım. Sayın Hisarcıklıoğlu'nun söylediği krediye, finansmana erişimin zorlaşması neyi getirir? İşte mesela yazlık fiyatlar artmaya devam edecek, fiyatları arttırmaya devam eder mi bu? Neye, yani ne sonuçlar doğurur?
Şimdi tabii ki bütün bunlar hem bir bütünün parçalarıdırlar, elementleridirler, hem de her biri ayrı ayrı kendi içinde de değerlendirilebilecek konulardır. Yani bugün işte TÜİK'in tüketici fiyatları endeksi açıklandı. %79.6, yani %80 yuvarlak.
Verelim onu da. Onu da verelim Ahmet.
Tabii buna kimsenin inanmaması açıklanan rakamdan daha önemli. Bu uzun bir zamandır devam ediyor. Yani bu inançsızlık uzun bir zamandır devam ediyor. Artık başka veriler de var. İstanbul ekranda görünüyor. İstanbul Ticaret Odası %99.11 dedi. Yani %100. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG %176 diyor. Şimdi yani bütün bunlar tartışma yaratıyor, güvensizlik yaratıyor. ENAG tabii bir akademisyen, yani biraz muhalif bir duruşları var.
Birbirini niye tutmuyor?
%100 bir güven vermese bile piyasaya, İstanbul Ticaret Odası bir meslek örgütü ve yani yıllardan beri bu işi yapıyor. Aynı ölçüleri kullanarak, aynı teknikleri kullanarak yaptığına göre daha önce inanıyorsaydık, mesela İTO'yla TÜİK'in rakamları yakın yakın çıkıyordu. Şimdi niye bu kadar fark oluşuyor arada? %21 fark. Yani bu başka ülkelerin yıllık enflasyonu kadar sadece bu fark. Yani dolayısıyla bütün bunlar güvensizlik yaratıyor. Nereye gidileceği belli değil izlenimini yaratıyor. Her şeyden önemlisi iktidarın böyle TÜİK rakamlarını küçük göstererek işte memur maaşlarını aşağıda tutmak, propaganda malzemesi sağlamak ve enflasyonla doğru düzgün mücadele etmek yerine böyle parmağının arkasına saklanmak, uyduruk rakamlar yayınlayarak bu rakamların arkasına saklanmak gibi bir güdüsü olduğu. Dolayısıyla enflasyonla mücadelede bir kararlılık sergilemediği izlenimini yaratıyor. Başka önemli rakam, soruna cevap teşkil edecek rakamlardan en önemli
Evet. Yani bu vereceğim onu. Vereceğim onu abi. Tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endeksi arasındaki farkı vereceğim.
üretici fiyat endeksi arasındaki fark.
Evet, evet. Makasın ciddi oranda rekor seviyelere ulaşması var. Şimdi bu rakamlar TÜİK, İTO ve ENAG'ın rakamları, bu farklılık şunu mu diyorsun? Doğru mu anladım? Bu farklılığın olması bile aslında enflasyonla mücadelede ciddi ve samimi bir durumun olmadığı ve siyasi rakamların, bu rakamların siyasi olduğunu mu ifade ediyor?
Evet. Evet ama yani bu rakamlar siyasi. Dediğim gibi bir cümleyle tekrarlayayım zaman almamak için, iktidarın tutumunu samimi görmemesine neden oluyor. Bütün ilgili aktörlerin, bütün ilgili aktörler derken bunun içerisinde maaşı ücretiyle ailesini geçindirmeye çalışan insanlar da var. Uluslararası nitelikli aktörler de var. Türk sanayicisi de var. Türk İstanbul'daki fon yöneticileri de var. Bankacılar da var. Hepsi var. Yani hükümet bir kere Cem, bunu şu varsayıma dayanarak söylüyoruz. Enflasyonu düşürmek istersen isteyeceksin. Yani istemezsen düşmez. Tamam mı? Yani bak bütün dünyada bu konu konuşulur.
Aynen.
7, 8, 9 enflasyonların olduğu ülkelerde bu konu konuşulur sürekli. Dikkat edersen Türkiye'de resmi makamlar bu konuyu hiç konuşmuyorlar. Başka başka yönlere sapıyorlar. Ekonominin dünyaya örnek olduğunu söyledi birkaç gün önce, dinledim Tayyip Bey. Ve bu enflasyonla mücadele edilmeyeceği kanısını perçinliyor. Benim kanım da odur yani. Dolayısıyla enflasyonla mücadele etmezsen enflasyon düşmeyecek demektir.
Bu arada hemen şimdi ekrana verdik. G20 ülkelerinde enflasyon oranları en sondaki en yüksek oranlı olan Türkiye. Ve işte Arabistan, Japonya, Çin, hani en baştan başlıyorum. Şu anda hani gözüken Arabistan tabii ki enflasyonda onun bir kaynağı var, petrol kaynağı var. O yüzden enflasyonla mücadelede pek sıkıntı yaşamıyor diye düşünüyorum. Japonya, Çin, Endonezya, Avustralya, Fransa, Güney Kore böyle gidiyor. En sonda biz varız. Bir de şöyle de söylemek lazım. Mesela Rusya'yı katmıyorum bunu abi çünkü savaş var. Bir savaş ortamında Rusya.
%11 yani G20 ülkelerinin de Brezilya %11'i, Brezilya'ya baz alıyorum. %11 Brezilya, biz %79'dayız.
Şimdi zaten Cem, son yıllarda %10-15 arasına yerleşmişti bu enflasyon. Yani bu gibi gelişmekte olan ülkelerde, hele bu pandemi döneminde yani çalışanları korumak için, işte şirketleri korumak için para basarak biraz genişletici etkiler yapmak, sağlık harcamaları için olağandı. Yani bu 10-15, 20-25 de olabilirdi. 30 da olabilirdi. Ama bak burada 80, bu resmi rakam. Tamam mı? Yani ve bununla mücadele edilmesi gerektiği bilincini de taşırdınız. İşte pandemiden çıkarken, atıyorum pandemi nedeniyle enflasyonunuz %30 olsaydı derdiniz ki biz gelen yıl bunu 25-20 yapacağız neyse ve ona göre bir ekonomi politikası tasarlardınız. Diğer aktörler, iş insanları, sanayiciler, bu son günlerin tartışma konusu. Buna paralel kendi işletme politikalarını geliştirirler.
Evet.
Türkiye'de hayret uyandıran şey böyle bir şey olmamasıdır. Ha benim kendi şahsi kanaatim, Türkiye, bunu daha önce söylemiş olmalıyım, başka programlarda söyledim.
Evet.
Türkiye hükümeti, Tayyip Bey ve arkadaşları bu enflasyonu bilerek, isteyerek yaratıyorlar. Çünkü kaynağa ihtiyaçları var. Sınır boyunca sürdürdükleri çatışma politikaları var. Suriye'de, Libya'da, Kuzey Irak'ta diğer komşularıyla yoksullaşan kesimlere, enflasyon nedeniyle yoksullaşan kesimlere yardım yaparak seçim propagandası yapma güdüleri var. Ki nitekim bunu açıkladılar geçen haftalarda veya geçen günlerde biz o rakamı kullandık. Şimdi ben hafızam zayıf. İşte yoksulluk yardımı alanlar 3'e 4'e katlandı. Tamam mı? Yani bu paraları böyle küçük parçalara ayırarak bu insanlara veriyorlar.
Evet.
Bakın biz size yardım ediyoruz. Dediğim gibi bu arada özellikle Suriye'de, Libya'da ciddi paralar harcandığını düşünüyorum. Yani sadece dolayısıyla bu enflasyonu
Anladım. Yani şimdi siyasi
evet bir tercihtir. Zaten bunu söylediler de bir ara. Şimdi vazgeçtiler 3-5 haftadır. Biz enflasyonla kalkınmayı seçtik dediler. Enflasyon tamam, kalkınma kaldı.
yok.
Yani enflasyon yaşanıyor, kalkınma yaşanmıyor.
Evet. Şimdi Enflasyonla mücadele konusunda durum bu. Ahmetciğim şeyi verelim. Yani hem fiyatlar yükselecek mi onu da verelim KC olarak ve bu TÜFE, ÜFE rakamlarını verelim. Şimdi abi TÜFE tüketici fiyat endeksi %79.6. Bu aynı zamanda enflasyon olarak nitelendirdiğimiz rakam, doğru mu biliyorum?
Şimdi bak, enflasyon, yani bunlar aslında belli endeksler. Yani işte bir seçim yapıyorsunuz. Ekmek, domates, su, araba vesaire vesaire. Ona bağlı olarak tüketiciye ulaşan noktalardan fiyatları alıyorsunuz. Bir endeks oluşturuyorsunuz. Bunu devam ediyorsunuz.
Artışı.
Yani enflasyon tam da tüfedir, tam da üfedir demem ben. Benim kültürüm. Çünkü başka açılardan bakarsan ansızın döviz kurunun yükselişini de enflasyon denebilir. Enflasyon başka bir şey benim gözümde.
Tamam. Şimdi
Şimdi bu bir endeks.
tamam. ÜFE'yi de söyle lütfen. Üretici fiyat endeksi bu neyi ifade ediyor?
Üfe üretici fiyatlarıyla, yani fabrikadan, yani plastik sandalye varsa bu endeksin içerisinde fabrikadaki fiyatıyla yaptığınız ölçüm üfe, mahalledeki beyaz eşyacıda işte yaz mobilyası satan dükkandaki fiyatıyla oluşturduğunuz endeks tüfe.
Çıkış.
Şimdi bu şu demek, fabrikalar, üreticiler fiyatlarını %144, %145 artırmışlar. Ama bu tüketiciye %79-80 yansımış. Bu şu demek, önümüzdeki günlerde bu fiyatlar tüketiciye yansımaya devam edecek.
Yani
Yani bugün siz kararlı bir şekilde enflasyonla mücadeleye başlasanız bile bu fiyatlar bir süre daha yükselecek demektir. Burası önemli. Çünkü bu üreticilerin maliyetleri arttığı için vesaire fiyatları %145 oranında artırmışlar. Ki bu da TÜİK rakamıdır. Yani Türkiye İstatistik Kurumu rakamıdır bu da. Yani daha daha özel şeylere gitsek belki bu da 200 çıkacak, 250 çıkacak.
evet.
Dolayısıyla bu enflasyonun daha pahalılığın daha gideceği yol olduğunu, kat edeceği yol olduğunu bize gösteriyor. Ama ben bir vurgucuk daha yapayım.
Yani burada tamam.
Mücadele edilmediği için yani bu zaten böyle son sürat geçilecek bu yollar. Bir de o var yani.
Hı hı. Şimdi %65'lik bir fark var burada. Yani üretici bir 100 liralık bir mal üretmiş. Daha önce 100 lira olan mal %144 eklendiğinde bu 244 lira mı yapıyor abi? Yanlış mı hesaplıyorum bilmiyorum ama yani yaklaşık bu 100 liranın 1,5 katı daha üstüne eklenmiş demektir.
Yani 44 eklemiyorsun.
Dolayısıyla
100, 144 olmadı. %144 arttı.
aynen öyle. Dolayısıyla ama biz piyasaya 100 liralık mal 179 liraya geldi.
Anladın mı?
Ama fabrika çıkışı 244 lira. Dolayısıyla burada bir 65 liralık bir fark var.
Evet.
Hani basitleştirmeye çalışıyorum. Yanlış bir şey söylemeyeyim.
%65'lik anladım.
Evet, 65 liralık bir fark var. Bu 65 lira peyderpey eklenmeye devam edecek. Dolayısıyla sorduğumuz soru fiyatlar artmaya devam edecek mi sorusunun yanıtı evet. Doğru mu?
Evet. Sen evet dedin, ben de evet.
<laughs> Evet. Bunun cevabını da vermiş olduk. Neden artmaya devam edeceğini de açıkladık diye düşünüyorum. Ve gayet de net, açık bir program oldu diye düşünüyorum. O yüzden kapatıyorum. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, en önemli şey bu bir Türkiye ekonomi modeli diye bir şey söylemişlerdi bize, hatırlayalım. İşte yüksek kur, düşük faiz ve üretim patlaması yaşayacak Türkiye.
Yeni ekonomi modeli.
Dolayısıyla ihracat patlaması yaşayacak ve biz bu yolla kalkınacağız. Şimdi bütün bu konuştuklarımız bize bu yanlışlığın geri dönüşleridir tüketiciler olarak, halk olarak. Ama bunu bir türlü itiraf etmiyorlar ve bu yolu değiştirmiyorlar. En önemlisi bu. Bir de şu var, ben senden farklı olarak bunu aldım son dakika yine TÜİK'in rakamlarından 6 aylık, yani Haziran sonuna kadar 2022'de ihracat artmış. %18.7 oranında artmış ihracat. Pekala ithalat ne kadar artmış? 39.7 oranında artmış ithalat. Tabii şu denebilir, işte enerji pahalılandı, şudur budur. Evet, sen bunu da öngörecektin. Bunu da öngörecektin.
Evet.
Yani sen bu Türkiye ekonomi modeli dediğin şeyi aşağı yukarı Kasım'da, Aralık'ta bize propaganda etmeye başladın. Bunu öngörebilmen lazımdı. Hemen tabii Ukrayna Savaşı veya Rusya-Ukrayna Savaşı gerekçe gösterilecek. Belki bu öngörülemezdi. Bu kadar sıcak bir hal alacağı zaten bir çatışma vardı malum.
Ama onun da Türkiye'ye zararları aslında tartışılır. Ben bugün baktım, İspanya'da, Yunanistan'da vesaire turizm patlamış. 2019'a gelmişler neredeyse. Türkiye'nin artışı daha 2019'u bulmamış, onların gerisinde. Ve bu büyük ölçüde Ruslar sayesinde oluyor.
Evet.
Başka yere gidemiyorlar. Rusya'dan Türkiye'ye sıcak para aktığını da biliyoruz. Değil mi? Yani çeşitli şekillerde Batı da Türkiye'yi fazla zorlamıyor. Rusya için bir köprü oluyor. İşte bazen de arabuluculuk faaliyetleri yapıyor. Yani Rusya-Ukrayna savaşının ille de çok hep olumsuz etkileri olmuş değildir. Bazı olumlu etkileri de olur. Öyledir. Savaş ekonomileri böyledir. Farklı kaymalar olabilir. Bu durumda aynı noktaya geliyorum. Türkiye iktidarı bu işi bilerek ve isteyerek yapıyor. Kömürleri kendi önüne çekiyor bu sayede. Kendi yüksek enflasyonundan para yaratıyor, kaynak yaratıyor ve bunları hem bölgesel savaşlara katılmak için hem de seçim kampanyası anlamında kullanmaya devam ediyor. Benim görüşüm budur.
Tamam abi. Teşekkürler. Ahmet'e de teşekkür ediyorum, yönetmenimize.
Ben teşekkür ediyorum.
Yarın yeniden görüşürüz. Hoşça kalın.